Bir tane soysuz var biliyorsunuz. Bu Türkiye'de zamanında Star gazetesinde çalışan ve o dönemde FETÖ'nün kiralık kalemi olarak nam salan, sonra Deniz Baykal'ın o kumpas kasetiyle ilgili sağa sola videolar gönderen, şu anda Almanya'da bilmem kimin finoluğunu yapan Cevheri Güven. Bu Cevheri Güven ve ona benzer bir takım tipler var. Yurt dışından atıp tutuyorlar. Bunlar atıp tuttukça Türkiye'de bunların yandaşları bir takım kalemler var. Yandaşları diyorum. Ya da bunları arkadaş olarak tarif eden Can Ataklı gibi tipler var. İşte bunlara FETÖ'cü demiyor. Bunlara arkadaş diyor. Bu arkadaşlar diyor yurt dışında gazetecilik yapıyorlar diyor. Ve FETÖ yerine de cemaat ifadesini kullanıyor. Tabii e, hatırlayacaksınız Can Ataklı bir videosunda işte daha fazla reyting almak için Cevheri Güven bilmem ne falan diye bir başlık atmıştı. O Cevheri Güven'le olmayan, Cevheri Güven'le ilgisi hiç olmayan o videoda sonra şöyle bir açıklama yaptı. Ben ironi yaptım. Cevheri Güven'le ilgisi olmayan bir video yaptım. İroni yaptım arkadaşlar dedi. Yayınlarında biliyorsunuz bol bol bu Cevheri Güven denilen soysuzun, bu Cevheri Güven denilen hainin videolarının ne kadar izlendiğini, daha doğrusu adamın YouTube kanalının reklamını yaptı. Şimdi bu Cevheri Güven bunu görünce tabii şöyle bir şeye kapıldı galiba. Benim yaptığım her şeyi Türkiye'de reklamlarını yapsınlar. Ben konuştukça e, alsınlar benim videolarımı yayınlasınlar, benden bahsetsinler, beni övsünler, ne kadar güzel bir hainlik yaptığımı anlatsınlar. Herhalde bu şeye düştü. E, kendini böyle bir şeye kaptırdı. Sonra sonra Cüneyt Özdemir'e laf etmiş. <laughs> Cüneyt Özdemir'in e, gazetecilik yapmadığını ifade etmiş. Ulan senin Cüneyt Özdemir'den <laughs> bir kere e, bahsedebilmen için yani hakikaten kırk ne, ne diyorlar ona? E, neyse işte yani senin Cüneyt Özdemir'den bahsetmen için bir kere bir ağzını yıkaman lazım. Cüneyt Özdemir'in gazeteciliğini dil uzatman için senin e, bir şeye başlarken Bismillah demen lazım. E, senin gibi bir hainin, senin gibi satılık birinin, senin gibi FETÖ'ye beynini, kalbini, yüreğini kiraya veren, aklını yurt dışındaki FETÖ'cülerle birlikte satan bir hain gelmiş Cüneyt Özdemir'e laf ediyor. Vay Cüneyt Özdemir işte böyle böyle diye. Cüneyt Özdemir sizin ne olduğunuzu bildiği için size yüz vermiyor başkaları gibi. Yüz vermeyince de tabii çıldırıyorsunuz. Ölüyorsunuz, geberiyorsunuz. Adam e, anlık yirmi bin izleyicisi var. Yani bir milyon dört yüz bine yakın abonesi olan bir isim. Sizin gibi hainlere niye böyle bir, bir kapıyı açsın? Niye sizin adınızı ansın? Niye konuşsun? Konuşmuş. <laughs> Ben olsaydım cevap vermezdim. Cüneyt Özdemir bu dallamayı ciddiye alarak bana göre yanlış yapmış. Almış kendisi ama ama öyle bir açıklama, hani vallahi tokat manyağı yapmış. Cevheri denilen haini. Tokat manyağı yapmış. Ben size şimdi Cüneyt'in o videosunu izleteceğim. Evet. Ya arkadaş,
Çok dilime dolamışım da o da bana cevap veriyor. Bak bak. <laughs> Ulan ben ne dolayacağım? Cevheri Güven'le sadece dalga geçebilirim ben yani. Ciddiye alıp konuşamam ki. Ben gazeteciyle bir şekilde polemiğe girerim. Ve de işte benim sicilimi efendim ben Şeyma Subaşı'yla bilmem ne yapıyormuşum. Şeyma Subaşı haberleri yapıyormuşum. İşte Melek Erhan'ın bir haberine bilmem ne demişim. Ben hiçbir şey yapmamışım ya. Ben her şeyi bir ant yapmış ama en çok sevdiğim yeri de ben ağzında altın kaşıkla doğmuşum. En çok bunu sevdim biliyor musun? Niye sevdim? Çünkü çok doğru söylüyor adam. Doğru söylüyor bak. Bana diyor ki üç dört defa sen zaten ağzında altın kaşıkla doğdun. Evet ben altın kaşıkla doğdum. Bunu Cevheri Güven anlayamaz. Ya da FETÖ'de şu anda e, şey yapan böyle yardıra yardıra evet abicim ya nasıl geçirdi diyenler anlayamaz abicim. Ben Türk ordusunda yıllarını vermiş, Kıbrıs Savaşı'na bizzat cephede katılmış Gazi Ahmet Özdemir'in oğluyum. Ve ağzımda altın kaşıkla doğdum. Çünkü bizim babamız Atatürkçü, Müslüman, namazında niyazında bir insan olarak bizleri bu ülkeye bağımsız, özgür bireyler olarak yetiştirdi. Bize de bunu öğretti. Vicdan sahibi olmayı öğretti, doğruları söylemeyi öğretti. Şimdi bunu anlatamazsın bunlara. Kalbini, aklını satmış, emanet vermiş, robota dönüşmüş insanlar bunu altın kaşık olarak görecekler tabii.
Biz cemaat evlerinde büyümedik. Abilere, mahrem abilere elden ele teslim edilmedik. Bu ülkeye karşı çıkmadık. Değil bu ülkeye, insanlığın içinde insanlığımızı kaybetmedik. Bu o kadar ağır geliyor ki adamlara, altın kaşık. Bak bu altın kaşık işte. Bunu bir cemaatçinin, FETÖ'cünün anlamasına imkan yok. Tabii ki sinirlenmeyeceğim. En güzeli de diyor ki zaten diyor şimdi gelmiş diyor arkasında diyor Ağustos böcekleriyle yayın yapıyor. <laughs> Lan oğlum <laughs> Ağustos böceklerini niye katıyorsun işin içine ya? <laughs> Adam o kadar çok masal anlatıyor ki La Fontaine'i kıskanıyor adam ya. <laughs> Ya sen de bir tane La Fontaine masalı bunlarla zaman vakit kaybedeceğine ya. Ay Allah.
Evet.